Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle e, bisiklet nasıl ön kaldırılır onu göstereceğiz. <coughs> Yapmamız gereken şimdi arkadaşlar başlıyoruz. Şimdi ben size bir e, yapılışımı göstereyim şöyle şey olsun diye.
Evet, öğrenelim. Kültürlenelim.
Böyle.
Uy.
Şimdi.
Anlat.
<laughs> Şimdi. Oğlum dur lan.
Oğlum böyle daha iyi gözüküyor, daha iyi. Hadi azıcık ilerle bak, böyle iyi gözükmüyor Adla.
Birin... Birincisi yapmamız gereken.
Altıyla.
Şimdi şu. Şu böyle yapıyoruz. Ondan sonra bütün gücümüzü önle şekilde topluyoruz. Ve bisikleti bak bisikletimizi burasından tutuyoruz. Ve direksiyonu direksiyonu kaldırmaya çalışıyoruz. Direksiyonu kaldırınca güç, güçlü bir şekilde olur zaten.
Hadi yap artık.
Abo.
Böyle kalkıyor. Burun kalkıyor. Heh. Bir. Birinciyi bitirdik. İkincisine kaldırdık mı?
Kaldırdık.
Erkek gibi kaldırmamız lazım.
Neyi? Aynen.
Kızsanız da öyle. Şöyle bisiklet kalkınca bir kalksın. Şu önemli değil arkadaşlar. Şu koyacak, şu koyacak önemli değil. Önemli olan ön kaldırmak. Ne gülüyorsunuz? Her neyse. <coughs> Önemli olan ön kaldırmak arkadaşlar.
Bir espri yaptım.
Ben size tam kaldıracağım bisikleti. Şöyle şu teker tam kalk, şu teker tam kalkacak arkadaşlar. Şimdi size öyle bir şey yapacağım ki bakın. Bir, iki, üç. Ha, korkma. Yani düşüyor gibi oluyorsun ama hani bisiklet seni tutuyor.
Sönmez bu şafaklarda yüzen. Al sancak.
Ben de biraz korkuyorum. Böyle telaşla acaba arkaya mı düşeceğim diyorsun ama böyle arada bir oluyor. Çünkü böyle çok zorlarsan biraz düşüyorsun böyle.
Diğer adıma geçelim.
Ondan sonra arkadaşlar Pro.
Şimdi Pro'yu göster. Pro. Evet.
Pro nasıl oluyordu?
Ya sen biliyorsun ya.
İki saniye yani böyle hiç düşürmeden on saniye falan kaldıracağım.
Motor gibi yapılan, motor gibi yapılan falan.
Böyle hem ses çıkacak hem de bayağı bir kaldıracağım.
Dur.
Aynen. Bir de sesi nasıl çıkartmamız gerektiğini, bisiklet sesini onu da öğret.
Bisiklet sesini de öğret.
Yok, size öğretmiştim onu sanki.
Ama bisiklet, evet bisiklet sesini öğretmedin.
Motor sesini öğrettim. Motor sesini öğrettim.
Ama bisiklet sesini ben de bilmiyorum.
Hayır, evet.
Tamam o zaman boş ver.
Biliyorsun işte.
Ama bilmiyorum.
İyi peki.
Şimdi prosunu yapacağım size.
Yap bakayım.
Bir, iki, üç. Aa, yapamadım ya.
Oo.
on saniye yapıyordun sen.
Ha?
Sen on saniye yapıyordun.
Ama ya. Dur. Şimdi size biraz şeyli yapayım o zaman.
Şimdi prosunu yapıyorum.
Şöyle yandan çekeyim, sen önüne bak. Arkadaşlar bir dakika bir dakika bir dakika. Bak ses çıkartırken de belki o videoyu izlemeyenler vardır. Şunu da göster. Heh. Tam diş iyi izleyin arkadaşlar. Sesi nasıl çıkartıyor. Çok iyi.
Hayır.
Hadi.
Şimdi one, two, five, two, bir, iki, üç. Dur. Oldu mu?
Aga sen o, gerçekten on saniye yapıyordun ha.
Aga bir daha ya.
Tekrar.
Tekrar hadi.
Hadi tekrar şeyini çıkart.
Hadi ses de çıkart.
Hem havalı olsun. Gerçekten yaparsan pro olsun. Hayır aga. Hani şey bir, iki, üç diyordun ya.
One, two diyorsun ya.
Ben.
Hadi.
Three. Sen. Herkese.
Aga hadi.
Gelin arkadaşlar. Şimdi bisiklet. Lan ne geliyor?
Aga ağzına.
Herkese merhaba arkadaşlar diyorsun.
Ne oldu?
Diyorum ki devam edelim.
Ha. Şimdi gelin.
Aga one two demedin.
One, two, three.
Hadi.
Hadi.
Oo.
One, two, three.
Bir.
Aga sen on saniye yapıyordun. Ne oldu sana?
Ya.
Bak güzel one two de. Hadi.
Ya oğlum
Evet güzel one two.
One.
ya.
Aga hadi bak. Hadi yaparsın sen.
Güzel de güzel de.
Güveniyoruz sana.
Güzel İngilizce konuş.
Aga hadi bak sen on saniye tutabiliyordun. Hadi göster marifetlerini.
Şimdi spor yapalım mı?
Aga bunu tamamlasaydık.
Dur. Şunu yapayım bir, bir de size. Sanki bunu biraz çözdünüz gibi. Bisiklet sürerken. Ne oldu?
Devam.
Bir saniye.
Şimdi arkadaşlar bir de şeyi e, şeyi öğreteceğim size.
Aga
Bisiklette nasıl koltuktan ayağa kalkmak.
Muhammed düzgün durur musun artık? Muhammed artık düzgün dur.
Uy.
Şimdi ben size bir şey olarak yapayım, görüntü olarak gel.
Hele bir yap.
Gel. Gel buradan çek.
Hele bak hele bak bak bak.
Sola çek.
Abo çok iyi. Abo nasıl yaptın Muhammed?
Ya oğlum. Ya oğlum bunu herkes yapar lan.
Uy. Bir daha yap hele.
Ben yapmayanlar için
Oğlum nasıl?
Bir daha yap hele.
diyorum yani.
Zeynep ve Kerem yapamıyor.
Bir daha yap hele yap yap yap.
Lan sen. Yok.
E onların da bisikleti var. Yapamıyorlar.
Bir daha yap hele yap yap yap.
Oğlum. üç yaşında lan onlar.
Üç değil iki buçuk.
Gel. Şimdi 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 şimdi.
Ya şarkı söylemiyorsun o zaman biraz.
I'm like
Şimdi şarkımız ne olsun?
Bitti mi video?
İngilizce olsun.
Ay bitti mi? Bitti mi video?
Aga İngilizce şarkı söyle. Şu one two diye bir şarkım vardı ya.
Videoyu doldur.